Merhaba arkadaşlar, bugün karamelli tavuk göğsü yapacağım. Bunun için öncelikle malzemeleri söylüyorum. yüz yirmi beş gram margarin, bir litre süt, bir su bardağı un, bir su bardağından iki parmak eksik toz şeker. Karameli için bir buçuk su bardağı su, yarım su bardağı şeker, bir yemek kaşığı nişasta, üzerini süslemek için de benim Antep fıstığım var. Siz istediğiniz herhangi bir şeyle de süsleyebilirsiniz. Öncelikle yağımızı ocağımıza alıp eriteceğiz. Evet, evet arkadaşlar, yağımızı erittik. Şimdi unumuzu koyuyoruz. Bununla birlikte biraz kavuracağız kokusu çıkana kadar. Şimdi biraz kavurduk bir iki üç dakika kadar. Şimdi sütümüzü ilave edeceğiz. Yavaş yavaş. Şekerimizi koyacağız. Şekerimizi de koyduktan sonra kıvam alana kadar pişireceğiz. Susun. Evet arkadaşlar, kıvamını görüyorsunuz. Şimdi bunun altını kapatacağım ve tepsime koyacağım. Şimdi bunu mikserle çırpacağız. Vanilyamızı da koyuyoruz. iki üç dakika kadar çırpacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tepsimin altını ıslatmıştım. Muhallebimi koydum. Ve şimdi karamelini yap yapacağım. Bunu soğumaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi karamelini yapacağım. Onun için öncelikle şekerimi bir tavaya koyuyorum ve ocağa koyacağım. Şimdi ocağımıza koyduk. Bu yavaş yavaş kıvam alana kadar bekleteceğim. Biraz koyulaştıktan sonra suyunu ilave edeceğim. Sonra nişastalı karışımını yapacağım. Şimdi nişastasını hazırlayacağım. Suyumuzu koyuyorum bir bardak. Bir yemek kaşığı dolusu nişastamı koyuyorum ve bunu karıştırıyorum. Şekerim karamel haline gelene kadar bekleyeceğim. Sonra yarım bardak suyumu koyacağım. Sonra nişastamı koyup onu da kıvam alana kadar pişireceğim. Yavaş yavaş olmaya başladı karamelimiz.
Şimdi karamelimiz oldu. Buna yarım bardak suyumuzu ekliyoruz. Altını kapatalım. Şimdi nişastalı suyumuzu da koyacağız. Hazırladığım. Yavaş yavaş ilave edelim. Şimdi kıvam alana kadar pişireceğim. Şimdi karamel de pişti, hazır. Bunu önceden hazırladığımız muhallebinin üzerine dökeceğiz. Şimdi muhallebimizin üzerine dökeceğiz. Evet arkadaşlar, karamelli tavuk göğsümüz hazır. Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.